Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün sizi böyle muhteşem bir manzarayla karşılıyorum. Evet, Elden Ring oynuyoruz ve oyunun epey ilerlediğimizi söyleyebilirim. Geldiğimiz nokta Farum Azula. Şöyle büyük haritada göstereyim. Şuradayız. Burayı bitirdikten sonra Haligtree'ye gidiyoruz. Son bölge ve ondan sonra final için artık merkeze geleceğiz. Kanala üye değilseniz lütfen kanala üye olun. Bir like atın ve yorumlarda güzel şeyler yazarsanız çok çok sevinirim. Elden Ring'i inanılmaz detayıyla tam hak ederek bir şekilde bitirmeye çalışıyoruz. Platinum alacağız. Böyle bir yol çizdik kendimize. Şimdi buradan dümdüz karşıya geçiyoruz ve oradan asansörü kullanarak aşağı ineceğiz. Ve opsiyonel bir tane ejderhalarla dövüşeceğiz. Ee, istemiyorsanız ejderhalarla dövüşmeyi o zaman orayı atlayabilirsiniz. Geçen bölüm şu sağ tarafta bir eşya vardı, onu almıştık buradan. Eşyaların oradaki varillerin arkasındaydı, kırıp alabiliyorsunuz. Ee, bu bölgede bir başka düşmanlar daha var. Onlar da ölüm saçıyor. Ölümden de kendimizi koruyabilmek için şuradaki bu haplardan alalım. Ama oradaki e, diğer düşmanlara sonra geleceğiz. Öncelikle ejderhaya gidiyoruz. Ee, ejderhada şunu kullanacağım. Ee, dediğim gibi şey yapamıyorsunuz burada. Ee, ruhunuzu çağıramıyorsunuz, yardımcı ruhu. Mutlaka kendiniz dövüşmeniz gerekiyor. O yüzden de küçük bir hazırlık yapalım. Ejderhaya dalalım. Şöyle. Ejderha feci bir alev püskürüyor. Onu da söyleyeyim. Burada sekiz Smithing Stone var. Ee, of kötü yedim bunu. Yapma.
Öldürdüm mü? Ah. İnanmıyorum. Beklediğimden de zor oldu ha. Bir de şey barını göremiyorum. Tabii bir şey katmıyor gördüğünüz gibi, bir şey de vermiyor. Sadece galiba on bin e, rune veriyor, para veriyor. O kadar değer mi değmez mi siz karar verin. E, ben şöyle yapacağım. Tekrar şuraya ışınlanacağım. Neresiydi orası? Ya da bir dakika, ne kadar eşyam kaldı? Buradaki adamlar da çok zor çünkü. Ee, yok şöyle yapacağım. Işınlanacağım ben buraya. Bir fullleyeyim kendimi. Ondan sonra tekrar gideriz aşağıya. Tabii buradaki sorun da şimdi buradaki arkadaşlar da canlandı diye biliyorum. O yüzden de şunu hazırlayalım. Bir de şöyle bir şey yapalım. Ay yanlış şeyi kaldırdık. Intelligence hangisiydi? Strength. Intelligence bu. Ee, diğeri yerine de şöyle bir şey yapalım. Neredeydi o? Maksimum şunu deneyelim bakalım biraz. Ne yapıyorsun sen ya? Çılgın. Ya bir git başımdan ya. Bir fullenip gelelim dedim. Neredeyse ölüyordum burada. Neyse. Tekrardan aşağı gidiyoruz. Aşağı indikten sonra bu sefer sola gideceğiz. Ve bizi solda bir düşmanlar bekliyor. Onlara gideceğiz. Dediğim gibi şuradaki bu haplarınızı alın. Ölüme karşı olan, ölüm büyüsüne karşı olanı daha doğrusu. Çünkü çok ihtiyacınız olacak. Şimdi bu soldan aşağı ineceğiz ve hemen şurada bizi bir arkadaş, oh, hızlıca bunu halledebildik. Gayet sevindim. Ee, bu şeye karşı çok etkili değil söyleyeyim size. Şuna karşı bayağı vurmanız gerekiyor gördüğünüz gibi.
Böyle bir şey nasıl olur bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Allah, hiçbir işe yaramadı. Kaç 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 kaç. İşte bu bizi öldürür. Bu bizi öldürür. Bu bizi öldürür. Hemen şuradan bir tane alacağım. Yoksa başımız belaya girer burada. Neyse, böyle daha iyi oldu. Evet, şimdi bu aşağıdan bunu aldık. Sombering Smithing Stone dokuz. Vay be. Gayet güzel. Allah, burada bir arkadaş var. Buna şuradan girebilir miyiz? Allah, köpek var. Köpek. Sen nereden geldin ya? Peki, o da gitti. Buradan yukarı. Bu şey çok işe yaramadı. Onu değiştireceğim. Bir dakika. Amma merdivenmiş be. Ve evet, şimdi neyi değiştirecektim? Şunun pek bir faydasını göremedim. Onun yerine şunu koyalım bakalım. Oh, bir de aşağı düştü, süper. Smithing Stone sekiz. Güzel. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şu alanı bitirdikten sonra bir silah değiştirmemiz gerekecek. Çünkü iskeletlerle karşılaşacağız ama öncelikle şuraya bir konsantre olalım. Çünkü bu adamların şakası yok. Çok hızlı bir şekilde bizi öldürebilirler. Buradan yukarı geldim. Şimdi şuradan şöyle Bu taktik de güzel oldu. Şimdi kaç tane kaldı? Şu aşağıda göletin içinde şimdi üç tane var. Bir tanesi ama baba. En babalarından, ona çok dikkat etmek gerekiyor. Ona özel hazırlanacağız daha. Şimdi bir tane de şu arka tarafta bir yerde kalmış olması lazım. Ona gideceğiz. Şu soldan aşağı iniyoruz. Aşağıda şu sular zaten oraya akıyor. Şu anda orada bir işimiz yok. Buradan devam. En dipte bizi bekliyor olacak. O yüzden dikkatli olmamızda fayda var. Da şunu kullanayım. Az da olsa beni korur. O olmadı. Rezil etti ortalığı. Buradan bunu alıyoruz. Ve bu taraf bitmiş oluyor. Şimdi yukarıdaki üç taneyi nasıl yaklaşacağız? Şöyle yapacağız. Birbirlerinden ayırmaya çalışacağız onları. Öncelikle bir tanesini öldüreceğiz. Şu arkadaki küçüklerle başlayacağız. Sonra büyüye doğru gideceğiz. Öncelikle arkadaki küçükler şu. Oha. Oha, git başımdan ya. Şimdi o devi uyandırmadan. Oh, güzel oldu bu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buradan arkadaşımızı çağırabiliyoruz. Canımızı fullleyeceğiz. Ve ondan sonra duru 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 duru.
Beklediğimden çabuk öldü. Şimdi şuradaki eşyaları toplayacağız. Buraya niye geldik derseniz de bunlar için değil. Şurada ball bearing var. Hem de çiçekler için olan artık sekiz ve dokuzu yapabileceğiz. Böylelikle istediğimiz yardımcıyı full, yok bu üç pardon, yedi, altı ve yediyi yapabileceğiz. Bir tane daha alacağız çok yakında ve ondan sonra istediğimiz kadar ruhlardan maksimuma getirebileceğiz. Şimdi burası bitti. Burada bir işimiz kalmadı. Buradan tekrar buraya ışınlanıyoruz. Pı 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 pı. Ve burada bir silah değişikliğine gitmemiz gerekiyor. Silahımız zaten hazırmış. O da tamam. Burada da bunlar var. Hadi bakalım. Şuradan bir kaydedelim. Karakteri kaçta update edebiliyorum? on sekiz binde, yani bana altı bin lazım. altmış bin daha doğrusu gerekiyor. Var mı böyle güzel bir taşım? Bir bakalım, şu var. Yeterli olabilir mi bilmiyorum. Zannetmiyorum. Çok büyük aptallık yaptık. Ee, şöyle silahı değiştiriyorum. Ve buradan aşağı doğru ineceğiz. Şimdi niye bunu yaptık? Çünkü burada acayip çok e, acayip çok ölümsüz bu iskeletlerden var. Şu yukarıdakini ateş edin, yoksa bu yukarıdan bayağı rahatsız ediyor bizi. Hadi. Ama tekrar canlanacak. İşte geliyor. Bir kez daha öldüreceğim onu. Bu sonrası için beni bir sonraki şeyde rahatlatsın diye. Ah, gitme arkaya ya.
Hadi bitti iş ama. Evet, bu sefer bitti. Silahımızı değiştirdik, silahımızı değiştirdik, evet. Şimdi buradan aşağı inmemiz gerekiyor. Şimdi bu silahın biliyorsunuz şu özelliği vardı. Bunlarla işte bunların icabına bakabiliriz. Nerede okçu var, ona dikkatli olmamız lazım. O yukarıda. Bu arkada da bir tane var. Öncelikle hangisine gidelim? Aha, bir tane daha geldi. Evet, bu dokuzu aldık. Ee, aşağıda bir tane şu şeyin üstünde olacak. Onu alacağız. Fakat dikkatli atlamamız lazım. Hoppa. Buradan da hız alıp buraya ve buradan da aşağı ineceğiz. Fakat burada da şurada bir tane okçu var. Şimdi onu halledeceğiz. Evet, bu bayağı rahatladı. Çünkü bu da yukarıdan sürekli ateş edecek. O da hiç hoşumuza gitmiyor. Bu yukarılarda gördüğünüz gibi bir sürü eşyalar var. Aşağılarda da bir sürü eşya var. Bunları hepsini yavaş yavaş alacağız, merak etmeyin. Şimdi öncelikle şunu alıyoruz. Sonra buradan ışığımızı açalım. Böyle iş çok basit oluyor ya. İki kere öldürmektense bunlar gerçekten güzel oluyor. Şimdi şunu alalım. Ondan sonra bir tane de burada var. Bu da halloldu. Şimdi karşıya atlayalım. Buraya gelelim ve oyunumuzu bir kaydedelim.
on beş bin olduk. on altı, on yedi, on sekiz. Ee, şimdi şuradan çok kısa bir notlarıma bakacağım. Şimdi buradan şöyle yapacağız. Buradan şu aşağıya atlayacağız. Ee, hız almamız lazım. Hoppa. Güzel. Şimdi burada yine şeylerden var. O yüzden dikkatli olmakta fayda var burada. Vallahi sert vuruyorlarmış ha. Bunu hallettik. Bunu alıyoruz. Hop. Evet, rune on iki. Buradan şimdi şurada da bir tane var bize tuzak kurmaya çalışan. Hızlıca geçeceğim. Güzel. Bunu da aşağı gönderdik. Ondan sonra buraya geliyoruz ve burada rune onumuz var. Çok güzel. Buradan büyülerimizi değiştirelim. Şuna gelelim. Demin bize tuzak kuran adamdan yukarı gidiyoruz. Şöyle gelelim, hazırlanalım ve bunun işini bitirelim. Buradan şöyle, oh, enteresan, aşağı düşüyordum neredeyse. Karşıya atlıyoruz ve burada bir merdiven olacak. Merdivenden yukarı. Şimdi burası aslında bir çıkmaz yol ama buradaki eşyaları almaya geldik. Şuradan yukarı çıkıyoruz. Şimdi burada pis olan şu yukarıdakiler. Böyle aa ne güzel orada bir şey var diye koşturup gittiğinizde bunlar tepemize iniyorlar. Great Glover World için geldik buraya. Şimdi burası bitti. Buradan tekrardan Dragon Temple'a ışınlanacağız. on altı bin acaba kuvvetlendirebilir miyim? Hepsini bir kullanalım. Birkaç şey daha toplamıştık. on iki, on yedi bin beş yüz az kaldı. Sanki yetecek gibi. Şunu kullanalım. on sekiz. <laughs> Valla kıl payı yetmeyebilir de.
Hepsini bir kullanalım, ne olur ne olmaz. Zaten öyle çok da bir şey kalmadı. on dokuz bin. Hadi artık olmuş olması lazım ama. Level up yaşasın. Bunu seksene götürüyorduk değil mi? Evet. Şimdi tekrar aşağı atlayacağız. Ee, buradan hız alalım. Buradan düz gitmiştik biliyorsunuz. Bu sefer de buraya atlayacağız. Şimdi burada silah değiştiriyoruz çünkü inanılmaz zorlu düşmanlar var şimdi burada. Ee, bakıyorum medium load, medium load, tamam. Bunların acayip pis bir vuruşu var. Feci feci acıtıyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Rune Arc'ımızı aldık. Ee, Rune Arc. Evet, buradan ne yapıyoruz? Geri dönüyoruz. Bir notlarıma bakıyorum arada. Kusura bakmayın. Bir şey atlamak istemiyorum. Biraz da karışık harabe içerisinde buralar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Kalkanını kaldırdı mı gerçekten işimiz zor. Ee, şimdi burada iki tane var. O yüzden şunu kendimize çekeceğiz. Şimdi ikincisi nerede burada? Bu da burada bir yerde olması lazım. Aha. Hayır, hayır. Allah! Buna karşı ölmeyecektim. Saçma sapan öldüm ya. İnanamıyorum. Neyse. Hemen toparlanıyoruz.
P, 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 bir tane şeyden kullanmamız lazım. Yeterince var zaten. Şimdi tekrardan aşağıya. Hoppa. Buradan buraya. O dışarıdakiyle artık şey yapmayacağım. Direkt buna gideceğim. Bir de şundan kullanacağım. Şeyde ihtiyacım yok artık bunlara. Kaldırdım. Bak ne güzel buradan öldürebiliyorum bunları. Hay Allah. O diğerinin şeyi çok kuvvetli. Uzun yani, daha doğrusu silahı çok uzun bunun. Ve enerjim de kan. Baksana aslında ne kadar basitmiş yani. Neyse buradan devam ediyoruz. Ö, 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 ö. Şunu aldık. Ondan sonra bir notlarıma bakmam lazım. Şuradaki şeyi aldım mı? Bakıyorum. Evet, bunu aldım. Ee, Nord'a gideceğiz. Şuradan düz devam. Ve burada Grace olması lazım. Bir dakika, yanlış yere atlamayalım. Hoppa. Ve evet, Grace. Şimdi buradan ışınlanacağız. Buradaki işimiz de bitti şimdilik. Dragon's Temple nerede? Buraya. Şimdi bu tarafları, arka tarafları bitirdik. Şimdi buradan içeriye gireceğiz. Bu içeride halletmemiz gereken işler var. Ee, bir notlarıma çok kısa bakacağım. Çok fazla Allah.
Do. Şimdi şuradan düz gittik mi, aşağı atladık mı buradaki patronlara geliyoruz. Fakat bunu yapmak istemiyoruz. Ee, onu bir sonraki bölüme bırakacağız. O yüzden ben oyunu buradaki tekrardan ben bir kaydedeyim. Ve bence oyunu burada bitirelim. Bu sefer de şöyle bir manzaraya karşı bitirelim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala üye olmayı unutmayın lütfen. Ee, artık yavaş yavaş Elden Ring'in sonlarına doğru ilerliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.